Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün karantina günlerinde size yeni bir tatlı söyleyeceğim. Sanırım böyle bir şey daha önce yememişsinizdir. Şimdi sizi bu külüstürle tanıştıracağım. Bu külüstür nereden kalmadı? Tabii ki annemin çeyizinden kalma bir şey. Nasıl bir şeydir? Her şeyi pudra yapan bir şeydir. Bununla şekerimizi pudra yapacağız. Çünkü pudra şekerine ihtiyacımız var. Arkadaşlar, bu tatlıda ana malzeme nohut unudur. Eğer orada bulamazsanız kendiniz nohutu bu makineyle un yapabilirsiniz. Tabii ki öyle bir seçenek de sizin için koyuyorum. Bir tepsi kadar tatlı için yaklaşık yüz gram gibi şekere ihtiyacınız var ki pudra yapacağız. Pudra şekeri olsa tabii ki daha iyi. Şekerimiz olmuş gibi gözüküyor, bakın. Evet, şimdi bir kap almaya gittim arkadaşlar. Sonra ne oldu desenizi? Ne oldu dersiniz? Şimdi sizi bu sahneyle baş başa bırakıyorum. Evet, her şeyi heba ettim. Ama gerçekten benim suçum değildi. Yeniden merhaba arkadaşlar. Tabii ki bu kez her şeyi doğru düzgün yapmak için yola çıkıyoruz. Şu anda arkadaşlar yüz gram pudra şekerini görüyorsunuz. Ee, buna yüz gram da tereyağı katacağım. Tereyağını kullanmadan bir saat önce buzdolabından çıkarmanız lazım ki biraz e, sıvılaşsın. Yani kullanabilecek bir şekilde gelsin. Ee, bunları bir mikserle karıştıracaksınız. Pudra şekeri ve yağı karıştıracaksınız ki rengi biraz açılsın. Ee, ilerleyen dakikalarda göreceksinizdir. Ben burada tereyağı değil de katı yağ kullandım. Ee, olmadığı için evde, ama tereyağıyla daha iyi bir tat alacaksınızdır kesinlikle.
Arkadaşlar, e, bu pudra şekeri olduğu için lütfen mikseri çalıştırmadan önce kendiniz biraz e, bunu elinizle karıştırın. Çünkü e, pudra şekeri oldu, pudra olduğu için aslında her yeri batıracaktır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi spatula ile bütün malzemeleri ortaya çekiyorum. Birkaç kere bu işi yaptım ki bütün malzemeler eşit dağılsın diye. Arkadaşlar dediğim renk böyle bir şeydi. Açık sarı gibi bir şey. Ee, rengi beyaza doğru yakınlaşıyor. Şimdi bu malzemenin içine iki yüz gram nohut unumuzu ekleyeceğiz. Ve elimizle karıştıracağız. Kesinlikle mikser kullanmayacağız. Evet arkadaşlar, nohut ununu ben azar azar ekledim. Kıvamını bildiğim için. Ama eğer siz, e, o dediğim oranları, yani yüz gram pudra şekeri, yüz gram tereyağı ve iki yüz gram nohut ununu kullanırsanız bir sorun yaşamayacaksınızdır kesinlikle.
Evet arkadaşlar, hamur açılıyorsa hiç korkmayın. Ee, yoğurmaya başladığınızda yavaş yavaş şeklini alacaktır. Ama eğer az görüyorsanız biraz yağ ekleyebilirsiniz. Azar azar, kesinlikle azar azar ekleyin. Arkadaşlar, hamurumun son şekli böyle bir şey oldu. Ee, tabii ki dört beş saat dinlendirirseniz daha iyi olacaktır. Dinlendirmemizin sebebi hamurla daha rahat çalışmak ama eğer vaktiniz yoksa da sorun olmayacaktır kesinlikle. Fırın tepsisinin üzerine de kağıdı hazırladım. Ee, böyle bir kağıt olursa tabii ki daha iyi olacaktır. Pişirdikten sonra daha rahat alabileceksinizdir tatlılarınızı. Arkadaşlar, kalıbımı görüyorsunuz. Böyle bir kağıtla tatlımı yapacağım. Küçük küçük olacak. Ama eğer yoksa da sorun değil. Ee, yuvarlak yuvarlak yapabilirsiniz ve hiçbir sorun olmayacaktır. Hamurumu ben tamamen elimle açtım ama siz istemezseniz tabii ki oklavayla da açıp daha düz bir şekilde, e, ve daha güzel bir şekilde hazırlayabilirsiniz. E, bir de kesinlikle hamurunuzun, e, kalınlığı yaklaşık bir santimetre kadar olacak. Tatlıları yüz kırk derece fırında yirmi dakika gibi pişireceğiz.
Hazır arkadaşlar. Afiyet olsun.